Merhaba, bugün Türk Edebiyatı'nın en sarsıcı politik gerilim romanlarından birinin derinliklerine iniyoruz. Konumuz, Cumhuriyet tarihinin en kritik anlarından biri, Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik suikast girişimi ve bu girişimin ardındaki o meşhur soru işaretleri. Bu sözler var ya, tam bir dönülmezlik anını anlatıyor. Yıl bin dokuz yüz yirmi altı, Haziran ayı. Tecrübeli bir komplocu olan Abdülkerim Bey, İstanbul limanından kalkan bir geminin ardından bakarken işte tam olarak bunları düşünüyor. O gemi sadece tarihi bir olayın değil, aynı zamanda Kemal Tahir'in meşhur romanı Kurtlar Kanunu'nun da başlangıç noktasını oluşturuyor. Ve romanın bize sorduğu temel soru şu: Bu olay gerçekten de bir suikast komplosu muydu, yoksa muhalefeti yok etmek için hazırlanmış kusursuz bir siyasi tuzak mıydı? Peki o gemideki, yani Gülcemal vapurundaki kilit isim kim? Kendisi eski bir milletvekili ama artık bir suikastçı, Ziya Hurşit. Abdülkerim Ziya Hurşit'i güvertede izlerken içinde fırtınalar kopuyor aslında. Bir yandan bu adamın gözü kara cesaretine hayranlık duyuyor ama bir yandan da bu pervasızlığına karşı büyük bir küçümseme hissediyor. Onun gözünde Ziya Hurşit, kendisine yapılan bir iyiliği bile sanki alacağı varmış gibi gören tehlikeli bir karakter. Gemi ufukta kaybolurken Abdülkerim de planlarının geri dönülmezliğini iliklerine kadar hissediyor. Ya mutlak bir zafer kazanacaklar ya da her şeyleriyle birlikte yok olacaklar. Peki ama neden? Neden her şeyi böylesine büyük bir riske attılar? Bunu anlamak için o dönemin siyasi iklimine biraz daha yakından bakmamız lazım. Şunu bilmek gerek, bu komplo öyle bir gecede ortaya çıkmadı. Genç Türkiye Cumhuriyeti bir yandan büyük devrimler yaparken, diğer yandan da eski düzenin hayaletleriyle ve birikmiş öfkelerle boğuşuyordu. Bakın, takvim yaprakları ne kadar hızlı ilerliyor. Saltanat kaldırılıyor, cumhuriyet ilan ediliyor, halifelik lağvediliyor. Atatürk, devleti hızla laikleştiren ve modernleştiren adımlar atıyor. Ama bu radikal değişimler, bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini elinde tutan çok güçlü bir grubu, yani eski İttihat ve Terakki'nin meşhur İttihatçılar kadrosunu tamamen oyunun dışına itiyordu. İşte bu tablo o dönemdeki siyasi fay hattını çok net bir şekilde gösteriyor. Bir tarafta Atatürk'ün radikal modernleşme hamleleri var, diğer tarafta ise aralarında Kazım Karabekir gibi Kurtuluş Savaşı'nın en büyük kahramanlarının bile olduğu bir muhalefet cephesi. Bu cephe, Atatürk'ün tek adamlığa, bir diktatörlüğe doğru gittiğini düşünüyor ve kaybettikleri gücü geri istiyorlardı. Ve bu mücadelenin en korkutucu silahlarından biri de istiklal mahkemeleriydi. Bu mahkemeler o kadar güçlüydü ki normal hukuk sisteminin tamamen dışında çalışıyor, temyize hakkı olmaksızın idam kararları verebiliyordu. Yani siyasi muhalefetin çok kolay bir şekilde vatan hainliği olarak damgalanabileceği bir ortam yaratılmıştı. İşte bu ortam birazdan yaşanacak dramın da zeminini hazırladı.
Şimdi böyle gergin bir atmosferde bir komplo kuruyorsanız her şeyin tıkır tıkır işlemesi, her detayın düşünülmesi lazım, değil mi? Ama işte romanda görüyoruz ki bu komplo daha en başından dikiş tutmuyor. Tam da en kritik anda komplonun kilit isimlerinden biri, anlatıcımız Abdülkerim, ne yapıyor dersiniz? Görev yerini terk edip suikastçılardan biri olan Laz İsmail'in metresinin peşine düşüyor. Bu hareket bile tek başına bu davanın ne kadar çürük temeller üzerine kurulduğunu bize gösteriyor aslında. Ama asıl bomba daha patlamamıştı. Komplocu arkadaşı Baytar Rasim, Abdülkerim'in yanına öyle bir haberle geliyor ki, işte bu haber bütün operasyonun üzerine bir şüphe bulutu gibi çöküyor. Baş suikastçı Ziya Hurşit, suikasttan kısa bir süre önce tam üç bin lira almıştı ki bu o dönem için gerçekten devasa bir para. Ama işin en tuhaf, en akıl almaz tarafı paranın geldiği yer. Para Ankara İstiklal Mahkemesi'nin başkanı Kılıç Ali'den gelmişti. Yani yakalandığı takdirde Ziya Hurşit'i yargılayacak olan mahkemenin başhakiminden. İşte burada akıllara şu soru geliyor. Bir devrimci neden devletin en korkulan hakiminden, kendi celladı olabilecek bir adamdan para alır? Ve o hakim neden bu parayı verir? Bu şüphe buzdağının sadece görünen kısmıydı. Şimdi romanın en can alıcı noktasına, komplocuların en karanlık sırrına geliyoruz. Meğer her şey büyük bir yalandan ibaretmiş. Abdülkerim ve arkadaşları kendi sallantıdaki planlarına bir meşruiyet katmak, etraflarına adam toplamak için İttihatçıların efsaneli lideri Kara Kemal'in adını kullanmışlar. Herkese bu işin başında o var demişler. Ama Kara Kemal'in olan bitenden zerre kadar haberi yokmuş. İşte o an, iki farklı dünyanın, iki farklı zihniyetin çarpıştığı an. Abdülkerim komplonun bir tuzak olduğunu anladığı an, panikle Kara Kemal'in evine koşuyor ve her şeyi itiraf ediyor. Kaç, saklan diye yalvarıyor. Ama Kara Kemal tam bir devlet adamı soğukkanlılığıyla reddediyor. Kaçmak, diyor, işlemediğim bir suçu kabul etmek olur. Bir tarafta içgüdüleriyle hareket eden komplocu, diğer tarafta ise onuruna ve masumiyetine sığınan bir devlet adamı. Ve kaçınılmaz son. İzmir'deki suikast girişimi daha tetiğe bile basılamadan engelleniyor ve tuzak kapanıyor. Sonrası tam bir tasfiye. Ziya Hurşit yakalanıp her şeyi anlatınca düğmeye basılıyor. Sadece suikastçılar değil, Atatürk'e muhalif olan ne kadar eski İttihatçı, ne kadar paşa varsa hepsi tutuklanıyor. İstiklal mahkemelerinde yargılanıyorlar. Adını kullandıkları Kara Kemal, gıyabında idama mahkum ediliyor ve sıkıştırıldığı bir tavuk kümesinde intihar ederek hayatına son veriyor. Atatürk'ün yönetimine meydan okuyan muhalefet böylece fiilen ortadan kaldırılıyor. İşte bu da bizi romanın o meşhur ismine ve ana felsefesine getiriyor.
Kurtlar Kanunu, yani acımasız güç oyununun yazılı olmayan kuralı. Romandaki bir karakterin dediği gibi, kurtlar boğuşmasına girdik, yenik düştük. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Siyasetin aslında fikirlerin değil, gücün mücadelesi olduğu ve bu mücadelede zayıf olanın güçlü tarafından yok edildiği gerçeği. İşte bu olay, arkasında tarihe kazınan dev bir soru işareti bırakıyor. Gerçek bir suikast mıydı, yoksa hükümetin önceden bildiği ve muhalefeti temizlemek için göz yumduğu, hatta kurguladığı bir fırsat mıydı? Kemal Tahir'in romanı bize net bir evet ya da hayır cevabı vermiyor. Bunun yerine bizi gücün o acımasız ve belirsiz doğası üzerine düşünmeye davet ediyor. Kahramanla hain, vatanseverle vatan haini arasındaki o ince çizginin her zaman kazananlar tarafından çizildiği bir dünya üzerine.